dört oynuyoruz ve şu an kuzenlerimiz ya ya benim videoma karışma.
Çarpma Minecraft.
Arkadaşlar şu an Craftman dört oynuyoruz ve benim malikane dünyam şuydu. Giriyoruz arkadaşlar. Onda dev bir malikane yaptım. Camlı da bir de iki katlı yani.
Memoş. Gel sen ne oldu?
Sonra duvar ördüm, bilmem ne yaptım.
Neler oynayacağım?
Şu bunu yaptım.
Ben de bölümü nasıl geçeceğime bakıyorum.
Anne ama bana da zırh falan veriyor.
Ya ben onda kendimi kas... E, aman elmaslarım ya. Yeter, gına gel.
Elmas verim.
Gına geldi.
Elmas vereceksin değil mi?
Veririm.
Ne?
Bayağı var benim. Gel lan.
Ay kırdım doksan altı.
Gir lan bana. Bana giremiyorsun. Nasıl lan? Ben bunda arkadaşlar ilk mob farmımı yaptım. Mob farmımı. Bayağı da güzel oldu. Yani.
Kanal sen benim dünyama girsene.
Bakın. Bakın burada eğiliyorsunuz. Pat küt yapıyoruz. Zombilere.
Arkadaşlar Kanal bana giremiyor.
Hayır, sen bana gireceksin.
Ben ona giremedim.
Çınar dur bir ya, ben yaparım onu. Ver sen şunu. Sen bizim internetin bağlı değilsin.
Mehmet gel biz gidelim.
Bekle ya, makine arıyorum da.
Bağlan şuna. Hey, bize bağlı.
Ay.
Bize bağlı bu.
Ay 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 ay. Ay ödüm kopuyor. Ay ödüm koptu.
I need you. Arkadaşlar şu an bir durmamız gerek. Ya Çınar onu yapma.
Tamam.
Arkadaşlar mecbur Çınar'ın dünyasına girmek zorunda kalacağız.
Biz orada
O benim dünyama giremiyor. Ben de bilmiyorum sorunu ama mecbur onun dünyasına gireceğiz. Hangi dünyaya girsek ondan. Hayır, ben seçeceğim, ben seçeceğim, ben seçeceğim. Buna girelim. Bu biraz havalı duruyordu. Abi en havalı duranlara girerim ben. Bir gün bu malikanelerin video atarım.
Ama kapısı yok.
Malikanenin kapısı var. Hem de elektronik. Nasıl?
Sen bana girebilir misin?
Giriyorum. Gireceğim. Ya ben Çınar'dan bamlanıyorum. Benim oyun beni bamlıyor Çınar'dan.
Ya bilmem.
Yani şey yaptım. Giriyorum. Ya oyun Çınar ver bir tabletini. Ver bir şu tabletini. Ya sen bu dünya benim bağlı.
Çınar dünyalarına giremiyor. Arkadaşlar Çınar dünyalarına giremiyor. Bug olmuş. Memo düzeltsene o bugu.
Güzel, tamam.
Ya Memoş lütfen.
Abi lütfen.
Dinle. Video çekeceğiz.
Ya bilmiyorum nasıl olduğunu.
Arkadaşlar oğlum ya. Arkadaşlar bir dakika videoyu durdurmamı.
Ben...
Arkadaşlar şimdi başka bir oyun yükleyeceğiz. Kranman dörtte çünkü Çınar dünyaya giremiyor. Ben de olmadı o bug ama yani şimdi yani başka bir oyun yükleyeceğiz. Arkadaşlar başka bir tane oyun bulmayı başardık. Kranman beş dedik. Bu Kranman beş değil ama yani güzel bir oyun, fotoğraflarına baktım ben bir. Yani güzel duruyor fotoğrafları. Ben de bir yükledim. Güzel değilse.
Arkadaşlar başka bir oyun yükleme başardık sonunda. Sonunda şarjım yoktu. Biz de şarjla karar verdik. Ondan
Şu an arkadaşlar oyuna girdik.
oyun, oyuna girdim.
Çınar benim dünya. Çınar gel bir.
Biliyorum.
Bak benim dünyama gireceksin, tamam mı?
Tamam.
Ben yeniden dünya oluşturuyorum, onunla kasılacağız.
Elmas toplandı değil mi?
Arkadaşlar hileler.
Elmas toplandı.
Lan bunda hileler yok. Hileler yok. Yaratıcı var.
Aynen. Kids Games L L C.
Zulüm yok ya.
Bir de bir
Ya hileler yok bunda ama neyse oluşturdum.
Yine ben sana girme. İyi beceremiyorum.
Eskiden hatırlıyor musun?
Hayır ben daha dünyayı yeni oluşturdum.
Şey oynuyorduk. Ha. Digging a hole.
Çınar. Fix fix. It it fix fix. How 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 fix fix.
Arkadaşlar lütfen beni
Dur dakika. Video video. Arkadaşlar videoyu durduruyorum.
işte
Hayır. Arkadaşlar Çınar birazcık reklamda kaydı durdurmayı unutmuş. Birazcık reklam görü verirsiniz. Evet. De de fix fix dedi reklam.
hile yok mu onda karnay?
Hileler açık değil de çok güzel. Çok gerçekçi, Minecraft gibi.
Ne?
Oh my god. Abone ol Musa Soner Demir.
Evet. Arkadaşlar Messi mi daha iyi Ronaldo mu? Messi daha iyiyse videoya like atın. Ronaldo daha iyiyse abone olun.
Arkadaşlar Messi mi mi Kim mi Osimhen mi görelim bakalım.
Ronaldo mu? Oğlum bu dünya çok güzel bir ya. Kendimi yaratıcıya alacağım. Bakalım neler varmış.
Arkadaşlar herkese merhabalar.
Ahmet ben sana giremiyorum.
Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz.
Yine giremiyor.
Aa.
Yine giremiyorum.
<laughs>
Konu.
Getir bir. Getir.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Abanamaya işte.
Oo arkadaşlar.
F C Mobile oynayacağız.
Hepiniz aynı anda video çekerseniz bu olmaz.
Güzel.
Aynen.
Oyun güzel arkadaşlar.
Biz başka bir yer.
Neyse ben bir
Başka bir yer.
Oyun çok güzel. Bir yaratıcıya baktım ya.
Arkadaşlar ben sonra giremedim.
Arkadaşlar bir kalkan alalım.
Ahmet bana girmesi gerek.
Çınar bir gel bir getir tabletini. Getir dedim.
Getiriyor. Sen gel.
Ya işte ben buyum. A, R, I, R, Arayayım ben. A, R, Bak, bakacaksın.
Bir.
Çınar. Giriliyor. Geriliyor. O yavaş giriyor.
İte ite ite.
Zıplama.
Çınar bak girdi, ne oldu?
Oha.
İşte benim sihirli ellerim var.
Neyse ben Bidmaster oynayayım.
Neredesin Konut? Beni ışınlasana.
<laughs> Tamam.
Bidmaster.
Ay. Oh my god. Kaydedebiliriz arkadaşlar.
Çınar.
Ne yapıyorsun?
Düştün mü? Düşmeden kurtulmuşsun, aferin.
Hayır.
Bir beceri.
Hadi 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 hadi.
Yaratıcıdan niye değilim?
Hayır ya, ben sadece bir şeylere baktım. Bir tane de kalkan aldım. Kalkana gerek vardı.
Ben de bir şey alacaktım.
Ne alacaksın? Getir bir tabletini.
Yine bulundu.
Gel. Gel bir.
Anlamazsın için.
Ya sen oyundan çıkıyorsun Çınar ya. Çekil bir.
Ay.
Şuradan şuradan al.
Arkadaşlar. Kaydı kapatalım. Başka bir oyun oynayalım. Olur mu? Ya veya hani başka bir oyun.
A, R, I, Ari. Ari. Arayayım ben. Arayayım ben. Ari. Ayağımla dokunacaktım da yok mu artık?
Ne oldu lan bunun tabletine? Dur bir dakika arkadaşlar. Şu an videosu durmak zorunda. Nasıl oldu lan bu? Hmm. He, benim aklıma. Benim aklıma ya.
Ben senin evine tüküreyim.
Lan kes lan sesini. Bana bir daha öyle dersen kötü olur hayatım.
Oyuna, oyun bana suç atıyor. Üstüme de tıfır tıfır ediyor.
<laughs> Oyun. Arkadaşlar Çınar başladı. Durun ya. Dur dakika. Arı araya giriyor.
Giriyorum. Hemen. Hemen girdik.
Çınar sen kendin mi çıkıyorsun benden? Oraya girdin işte. Arı, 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 arı.
Ben de. Ben de. Ben de senden bir şey olacaktım Muftu.
Ne alacaktın?
Zırhla kalkan bir şey.
Zırh alamazsın.
Tamam sadece kalkan.
Hayır, ben veririm.
Tamam.
Dur ya da bak yaratıcıyı alıyorum, sadece kalkan alıyorsun.
Tamam.
Başka bir şey aldığını görürsem.
Burada daha iyi.
Dur bir dakika arkadaşlar. Ya reklam çıktı.
Bir efsaneye göre büyük indirimler için Kasım'ı beklemek gerekirmiş.
De, de, fix, fix.
Üstelik World'e özel altı taksit veya otuz altı aya varan WorldPay alışveriş kredisi seçenek.
Hayır. He. Dur bir dakika. Arkadaşlar itte itte fix fix reklam bitti sonunda. İtte itte fix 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 fix. İtte itte fix fix. İtte itte fix fix. İtte itte fix fix. Bir arı kovanı alacağım sadece. Arı kovanının da bir işe yaraması yoktu.
Bak. Bir çalışma masası alacağım.
Tamam, sadece çalışma masası ve kalkan.
Tamam.
Sadece bunlar. Bir tane de fırın. Yok, fırın alma, fırın alma, fırın alma. Fırını kendimiz yapacağız.
Bir odun alayım mı?
Hayır bak şundan al bir tane. Körük. Körük aldık sadece bir tane.
Tamam.
Zırh aldın mı sen?
Hayır.
Kalkan takmamışsın ama. Ya dur bir Çınar ya, kafamı karıştırdın. Zırh alamazsın. Hayır bir stek alma. Bir stek alma. Tamam sen, sen alana kadar. Bana ne? Çınar bak kablo kopar.
Bak böyle. Oğlum, oğlum karpuz.
Arkadaşlar şimdi evet bayağı gelişme kaydediyoruz. Sadece gerek var buna. Başka bir şeye gerek yok. Ya Çınar bu oyun bayağı gerçekçi değil mi?
Evet, buradan karpuz topluyoruz.
Dur bir dakika. Nasıl lan?
Bana da ondan versene.
Evet Çınar.
Çubuk alacağım sadece. Çubuk versene bana.
Ya odun kas ya.
Nereden alacağım?
Ağaçtan ağaç kır.
He. Bana.
Bunun gücü bitmiyor gibi bir şey. Belli olmuyor gücü. Ama arkadaşlar gücü belli olmasa da oyunun kendisi çok iyi. Ben şimdi buradan yaratıcıda çıkmam gerek ya. Dur bir dakika, birazcık kazmayı bırak. Kazmayı bırak. Bir şey alma. Bir şey alma. Benim... Hayır daha kazma.
Tamam.
Kaz.
Sadece.
Paralina, cappuccino.
Odun yapılıyormuş.
Ballerina. Evet senin beyin bedava.
Ya çubuk, çubuk ver. Ben çubuk istiyorum. He.
Çubuk da odun yapılıyor. Yakında başka bir oyun videosu geliverir arkadaşlar.
Olmuyor çubuk.
Ya bak çubuk. Çubuk bu bu. Benim aklımı yedin ya. Allah'ım ya sabır. Çocuk bildiğin aklımı yedi arkadaşlar. Benim sinirlerimi zıplattı çocuk. O sırada annem arkadaşlar. Reklam çıkacak. Arkadaşlar reklam çıktı. Şu an kayda devam ediyoruz. Öl panda. Şaka şaka sen çok tatlısın.
Uy, ben çıktım.
Ana Çınar oyundan çıkmış.
Sen, sen benim dünyama gir. Kaynağı
Dur bir dakika, birazdan reklam çıkacak.
Reklam çıkmıyor ki.
Aga hayır. Huzurlu almam gerek. Bu ne? Burada ne yazıyor lan?
Ben ben kendim
Kaydı durdurduk.
Mateo, Mateo.
İtili Mateo.
Göre büyük indirimler için Kasım'ı beklemek gerekirmiş. Üstelik World'e özel altı taksit veya otuz altı aya varan WorldPay alışveriş kredisi seçenekleriyle.
Arkadaşlar bugün ite ite reklam çıktı. Çok komik bir şey. İte ite.
Altımı yaptım. Şaka şaka ya. Arkadaşlar. Aa, gece çok güzel. Arkadaşlar oyunlarda bulut var. Bulutlar Kramban dörttekinden daha güzel.
Ben kendi dünyama giremiyorum.
Arkadaşlar şimdi Çınar'ın dünyasına girelim.
Buna da giremiyorum.
Ana. Benim dünyana girmen zorundasın mecbur. Arkadaşlar bunda da dünyaya giremiyor. Yeni... Aaaa! <coughs> Çıldıracağım.
Abimi yaptırayım. Abi! Abi! Ya.
Arkadaşlar şimdi kendimize gece görüşü vereceğim. Gece görüşü vermeyi biliyorum. Bir şekilde Memo bana öğretti. Bakın yapıyorsunuz bunu. A B C'ye geri dönüyorsunuz. E, E, V, şabali, şoplak. Şoplak. Gece görüşü verilmedi. Durun lan. Arkadaşlar nasıl işe yaramadı ya komut? D kırk sekiz. Hayır! Üf, üzüldüm. Gir. Gir. Gir.
Oyun başa girdi ya.
İni gini kagura.
Bakın bakın bakın. Bakın bakın bakın.
Arkadaşlar video bitti.
Oyun oynuyorum.
Bay bay.